Buradan geçerken... Hı! Ne var lan? Ne oldu lan? Senin tipine... O ne oğlum? O tip ne lan? Ananı... Ya! Küfür et diyen var. Küfür etme diyen var. Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin.
Gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden.
Hoba atlanıyor. Bu lan. Troll. Lan! Bu kodumun slime'ları. Hayır ya!
Bağırma lan milletin içinde! Hav! Siktir git!
Acaba burada mı? <sighs> Ciddi misin sen? Evet. Başlıyoruz.
Burada mı? Burada mı? Burada değil. Burada değil. Burada da değil. Burada da değil. Burada değil. Burada da değil. Burada da değil. Neredesin? Neredesin? Burada değilse çok küfür ederim. Oğlum neredesin lan? Şşş dayı. Bak burada değil mi? Yok, burada da değil. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu da değil, bu da değil anasını satayım. Bu, ha, bu, ha, bu, ha. Bu da değil, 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 bu da değil. Hangisi lan? Oğlum. Ulan beynim gitti şu an sesten. Hangisi? Abi. Hangisi lan? Şu an kaçırdıysam bilmiyorum ama kaçırmamış olmam lazım. Yok yok, kaçırmadım. Vallahi kaçırmadım da nerede bu? Lan nerede lan bu? Şurada mıydı, görmedim ha. Yok, bu değil, bu da değil. Oha! Lan! Abi. Şaka mı bu? Lan! Bu da son. Buraya baktım, bilmiyorum.
Evet, burada değilmiş. Burada da yok. Yalnız bir dakika, bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Abi ciddi misin? Bu değil değil mi? Ne olur bu değil de. Bu değil değil mi? Asla. Tebrikler. Bitti. Kaldı 4 bölüm. Checkpoint. Alalım.